İki kazağımı yıkamışım da gelişim.
Böyle bir aydınlanma, bir pencereler oluşuyor.
Ne oldu?
Hayır.
Kamerada.
Yastık.
Kurtuluş yengeç. Patileri şunu. Esnaf adama acıdı ya benim kocaya. Hatta ben de acıdım. İstanbul. Yemin ederim ya. Böyle bir şey olabilir.
Sen kamera mı çekiyorsun?
Okey, tamam. Devam. Devam.
Hadi müdürüm, hadi geç gel. Aynen.
Everybody stop.
O şeyin içinde yağ boya yapıyor. Şey yağ bulamamış. Ben de burada vardı ya. Ben verdim ondan dedim.
Ya o bir espri oldu arada.
Ama şey.
Motorla gelmişler.
Çek.
Aile fotoğrafı yavaş. Tamam, kapıda duralım. Çek hepimizi. Video mu çekiyorsun?
Evet.
Şuraya, şuradan.
Çekelim.
Birinci Uluslararası Karacaoğlan Sanat Sempozyumunu Mut'ta gerçekleştiriyor olmaktan büyük keyif aldığımı, onur duyduğumu, katılımcı sanatçılarımızla birlikte çok güzel bir hafta geçirdiğimizi belirtmek isterim öncelikle. Programın üçüncü günündeyiz. Üçüncü gününde muhteşem geri dönütler alıyoruz. Sanatın iyileştirici, güzelleştirici, birleştirici taraflarını tecrübe ettik ve tecrübe etmeye devam ediyoruz. Bu noktada çeşitli ülkelerden katılan sanatçıların buraya gelmelerine vesile olan Meryem Cavga Akkaya kardeşim diyorum kendisine. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki amacımız zaten yola çıktığımızdaki amacımızla örtüşen bir amaçtır ki gelenekten geleceğe, yerelden evrensele, çağdaştan universal'a yani evrensele taşıyabilmek adına, sanatla buluşturabilmek adına her şeyi deneyeceğiz. Bu bir ilk ama son olmayacak. Biz burada kalmayacağız, devam edeceğiz. Sanatla herkesi buluşturmaya devam edeceğiz.
Ben Meryem Cavga Akkaya, Samsun'dan davet aldım ve hiç düşünmeden Muhammed arkadaşımın davetini kabul ettim. İlk önce ona çok teşekkür ediyorum, beni bu ekibe dahil ettiği için. Ben bu çalıştayın küratörüyüm ve dünyanın bütün ülkelerinden, farklı ülkelerinden gelen arkadaşlarımızla burada buluştuk. Farklılıklarımıza rağmen hepimizin aynı ruhu taşıdığına inanıyorum. Ve bizi birleştiren gücün de tesadüf olmadığına inanıyorum. Burada çok mutlu olduğumuzu görüyorum. Bundan da sorumlu olduğum için Bu beni çok daha güçlendiriyor ve büyütüyor. Bunun ilk ve son olmadığına inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, Mut Belediyesi'nin organize ettiği 1. Karacaoğlan Uluslararası Sanat Festivali'nin 3. gününde doğa harikası, baharın müjdecisi olan bir takvimde Göksu Vadisi'nde ve Yerköprü Şelalesi'nin önündeyiz. Bugün sanatçılara yeni bir ilham kaynağı, onların sanat yapma, renk, estetik ve düşünsel bağlamda yeni bir boyut kazandırma adına doğa gezilerimiz sürüyor. Genellikle program kapsamında sabahtan öğlene kadar alan gezileri ve incelemeleri, akabinde de atölye çalışmaları devam ediyor. Şu an bir doğa harikası, iki dağın yaralarak bir vadi oluşturduğu ve orada çıkan sularla büyük bir şelale oluşturarak pırıl pırıl suların eteğinde tüm sanatçılarla beraber bu doğayı terennüm etme imkanımız oldu. Sanıyorum sanatçıların eser üretme süreçlerinde ciddi olumlu katkıları olacaktır. Işık ve yani doğa Anadolu'da ve Mut'ta başka güzel. Bu tür doğa faktörleri sanatçının düşünsel boyutunu, duygu dünyasını olumlu şekilde etkiliyor. Dolayısıyla artık yapılan çalışmalarda elbette Mut çevresi çok önemlidir. Elbette Karacaoğlan çok önemlidir. Kadim Türk kültürü ve tarihi çok önemlidir. Ama bugün bu sözlüğe Yerköprü ve bu vadi de çok önemlidir eklenince sanatçılarımızın resimlerinde daha renkli, daha ahenkli oluşumların ortaya çıkacağını düşünüyorum. Çok huzurlu ve mutlu bir program devam ediyor. Mutlu olmaktan mutluyuz. Değerli belediye başkanımız başta olmak üzere, kaymakamımız ve tüm belediye çalışanları muhteşem ilgi göstererek bu çalıştayın ve sempozyumun amacına uygun gerçekleştirilmesi için ellerinden geleni yaptılar. Başta Muhammed İnce küratör olmak üzere, onun yardımcısı Meryem Hanım'a ayrıca sanat ve sanatçılar adına şükranlarımı sunuyorum. Bu etkinliğin hangi boyutunu yaparsanız yapın, eğer onu paylaşabiliyorsanız bu etkinlik kalıcı oluyor. Değerli gazetecilere, özellikle bizim film ve fotoğraflarımızı çekerek video haline dönüştüren bu bölgenin ünlü gazetecisi Ahmet Bey'e de ayrıca şahsım adına ve sanatçılar adına şükranlarımı sunmak istiyorum. Zaman ayırdığınız için, mikrofonu ve kamerayı sanata ve sanatçılara çevirdiğiniz için size de ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun.
I am coming from Montenegro and I'm the first time in this place. This place have another energy, something very different. We see the old place in the Mut and it's very big pleasure and thank Muhammed İnce for this. But this place is something different and changed my art. After this travel, my art is changed.
İsmi Elena, Montenegro'dan geldi. Kendisi bu gezide bulunduğu için çok mutlu olduğunu söylüyor. Gördüğü yerler çok beğendi, çok hoşuna gitmiş ve bu ziyaretten, bu geziden sonra sanatında da bu yönde değişiklikler olacağını söylüyor. What about Justice Yerköprü?
What is
Only special about Yerköprü? What do you say? The waterfall.
It's not about only this special place. When you first start to coming in this trip, in this area, everything is the same. Have something other spirit. It's not only the water about. Everything and the mountain and the tree, it's really something like have a very big soul.
Sadece şelale değil, buranın bir bütün olarak bir ruhu olduğunu, ağaçların, dağların hepsinin bir bütünün olarak güzel olduğunu ifade ediyor.
If you feel sad, I think that every people must come here and for the end of this trip be very happy. <laughs>
Eğer kendinizi mutsuz hissederseniz herkes buraya gelip burada zaman geçirsin. Emin olun, seyahatin sonunda çok mutlu olacaksınız. Thank you very much.
Thank you. Thank you for everything.
I know famous actress from Suleiman the Great. It's a famous movie in Bosnia. <laughs>
Okay. And one more thing, what do you think about the nature? How will affect your art when you see all these places? Will your art change?
Nature is integral part of all artists. Nature inspires us, and we are different, different persons with nature or without nature. It's important for us.
Biz sanatçılar farklı insanlarız. Doğa olmadan sanatımızı yapamayız ama hem doğayla hem de doğasız farklı bir insanız diyor. Tabii ki doğanın da büyük bir katkısı olacaktır sanatımıza. Thank you for everything.
Thank you for everything. Thank you.
Prej kahit jeni edhe prej cilit shtet jeni?
Po, a tash kush me fol, ti, Ana?
Tash ti nisja, unë e kam me përkthy.
A, po, unë të është anglisht, nëse.
Po jo, më tha që qështu.
Po, shqip me fol.
Po.
Vi prej Kosovës, jam Merita Maloku, piktore. Është hera e parë që vi në një simpozium në Turqi. Jam shumë e impresionume prej kësaj, gjithë kësaj çka kom pa këtu, sidomos më gëzon fakti që kom pas rast t'i njoh shumë piktor prej gjitha vendeve që s'kisha pas rast ma herët.
Benim Merita Maloku, Kosova'dan geliyorum.
Budur ilk defa Türkiye'de gelin bir simpozyumda. Çok mutlu bu tanıştım hem bu büyük simpozyumda hem bu Türkiye'de neler gördüm. Ressam, onu unuttum deme, benim ressam.
Më gëzon fakti që kom pas rastin t'i njoh gjithë këta piktor, artist Turqisë dhe se jam shumë e lumtun që kem shkëmby përvoja të ndryshme ndërmjet artit të gjitha.
Çok mutluyum. Burada çok tanıştım. Çok büyük sanatçılar, Türk sanatçılarla. Bizim arkadaşlık şimdi bu yeni arkadaşlarımız.
Shpresoj që do të vijë edhe herave tjera me kënaqësi.
Benim umudum yine buluşacağım bu artistlerle.
E i falenderohem sidomos Muhametit edhe Merjemit për ftesën që na kanë ba.
Çok teşekkürler Meryem içine gidiyor ve Muhammed içine.
Për mikpritjen, sidomos për mikpritjen e gjitha tjera.
Ne davet ettiler bizi ve Sıcak beklemeyi bizi.
Faleminderit, çok teşekkür. <laughs>
Vi nga Kosova, jam piktore, jam ligjëruese në fakultet, edhe e falenderoj shumë Muhametin edhe Merjemin që na kanë bo ftesë me qenë pjesë e këtij simpoziumi.
Benim Bardha Buza, ressam ve profesör üniversitete. Çok mutluyum davet içine Meryem ve Muhammed ve bu sıcaklık davet mi nasıl diyeceğim?
Simpozyum.
Bu simpozyumda.
Edhe jam shumë e kënaqur që njofta shumë piktorë tjerë nga Turqia dhe vende tjera që janë këtu, edhe besoj që do t'i mbajmë kontaktet edhe herave tjera.
Çok mutluyum ki buluştum çok iyi ressamlarla Türk ve international ve umut ediyorum ki yine görüşeceğiz.
Thank you. Teşekkür.
Piktor jam nga Kosova, konkretisht nga Mitrovica. Në Turqi nuk jam të parën herë, kom qenë disa herë, por si piktor edhe në koloni e kam të parën herë.
Benim İskender İdrizi, geliyorum Kosova'dan, ressam. Bu değil benim ilk sefer gelmek Türkiye'de ama simpozyum gibi simpozyuma ilk defa geldim.
Falenderoj organizatorët që e falenderoj edhe të para meje, por unë e ndi kënaqësi edhe i falenderoj për këtë kënaqësi të me eksploru, me pa vendet e bukura historike të Turqisë, edhe me u njoftu me shumë shokë dhe artista shumë të mirë. Ju përgëzoj dhe ju falenderoj shumë.
Bu çok teşekkürler organizatörlere, Meryem'e ve Muhammed'e. Biz çok gördük, çok enteresan historik yerleri, sizin yerlerinizi. Çok güzel ve mutlu olduk çok.
Teşekkür etsin.
Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.
Teşekkür ederim.
Just introduce yourself.
Nashwa Omran, writer, artist, TV programmer in Bawaba News, and art teacher in my country. I'm from Egypt. It's my first visit to Turkey. I'm so happy to invited by Muhammad and Miriam. And the first impression, it's my first impression. I'm so scared how can I travel alone, but the organizer, it's very good. I saw another places, waterfalls, a mountain. It was amazing. I draw my sweetheart translated Yasmin. All my painting, life portrait and figures and landscape, still life. I like this symposium because we change our culture all the time, good relation with Turkey and Egypt. When we come to Egypt, when come to Turkey, I like this people like Egypt, very cute and simple, like Egypt. I smell a spirit Arabic with Turkey people. It's
Evet, kendisi Mısır'dan geliyor. Mısır'da yazarlık, televizyon programcılığı, ressamlık ve ayrıca resim öğretmenliği yaptığını da belirtiyor. Türkiye'ye ilk gelirken biraz korktuğunu ama organizasyon o kadar iyiydi ki korkacak bir şey olmadığını söyledi. Türkiye'ye ilk defa geliyor ve ilk izlenimi gerçekten mükemmel. Türkiye'yi çok sevdi. Muhammed ve Meryem'e davet edildiği için onlara teşekkürlerini iletti. Kendisi benim bir portremi çizmişti. Bunun için de bana teşekkür etti. Ben teşekkür ederim. Thank you for drawing my portrait. And thank you for everything.
Thank you so much. Çok teşekkür ederim for the Belediye Turkey and Muhammad, Miriam, and all people. And thanks for helping me to learning Turkish words. <laughs> It was amazing, amazing day and trip. Thank you.
I'm Sattar Naim. I'm an artist. I am originally from Iraq. I have also the nationality Belge, from Belgica.
I'm very happy to be here in Turkey. I discover another picture of Turkey, the picture of art, of beautiful things, of food and people, and that's mixed with the art. It's really amazing photo, amazing picture.
Kendisi aslen Iraklı ama Belçika'da yaşadığını, Belçika vatandaşı olduğunu söylüyor. Kendisi bir ressam. Türkiye'yi çok sevdiğini, burada insanları, yemeği veya doğasının çok kendisi için önemli olduğunu, burada Türkiye'nin farklı bir yüzünü, farklı bir resmini tanıdığını söylüyor. And what do you think about this trip today we made to waterfall?
It was amazing. <laughs> Yeah, really, when I come to Turkey, because Turkey it's a touristic country also.
Aynı zamanda.
I discovered this place for amazing time and everything it's good. We are artists, we need the view.
Artistlerin bir şeyleri görmesi, güzel manzaralar görmesi gerekir.
I'm very happy today.
Bu yüzden çok mutluyum.
<laughs>
We thank you for everything.
My eyes really rich today.
Gözlerim bugün çok zengin şeyler gördü, çok güzel şeyler gördü diyor. We thank you for everything.
Thank you.
İsmim Leyla Buhara. Bu sempozyuma arkadaşımın sayesinde katıldım. Ben İzmir'den iki arkadaş bu festivale katıldık. Bu festivali düzenleyen Mehmet İnce, Meryem Calva, Uzkem Derneği'ne ve Mut Belediyesi çalışanlarına öncelikle teşekkür etmek isterim. Çok güzel bir organizasyon olmuş. Bu sanat etkinlikleri ülkeler arasında köprüler kurmak için çok önemlidir. Dostluk ve barış için, yani barışa ulaşmak için sanat yolu kullanılabilir. Ben bugüne kadar birçok festival, çalıştay ve sempozyumlara katıldım. Fakat hepsinde bir risk oluyor mutlaka. Şu ana kadar organizasyon çok güzel gidiyor, çok güzel hazırlanmış. Arkadaşlarımı bu nedenle kutluyorum. Dilerim bütün belediyeler ülkemizin bu güzelliklerini tanıtmak için bu tür festivalleri düzenlesinler. Çünkü ben bugüne kadar 73 yaşındayım. Mut'un bu kadar güzel yerleri olduğunu ilk kez gören bir insanım ve kendi kendime niçin biz bu ülkeyi başkalarına tanıtamıyoruz diye düşünürken bunun sempozyum yoluyla, sanat yoluyla daha güzel olacağını gördüm. Güzel dostluklar kuruldu. Birçok yeni arkadaşlar tanıdık. Onlarla bağlarımız bundan sonra da devam edecektir. Herkese çok teşekkür ederim. Özellikle Ajansın da çalışmaları çok güzel. Teşekkürler.
Şükran Aydın Ulucan. İzmir'den katılıyorum. Grafik branşım ve Mut'a ilk kez geliyorum. Hayran oldum diyebilirim. Doğa güzellikleri, tarihi güzellikleri süper güzel. Sanatın iyileştirici gücü, birleştirici gücü muhteşem güzel. Burada bunu görüyoruz. Uluslararası birçok ülkeden gelen sanatçı arkadaşımla birlikte. En başta belediye başkanımız Volkan Şeker, sergi düzenleyen başkanımız Muhammed Bey'e, diğer küratörümüz Meryem kızımıza çok teşekkür ediyoruz. Sağlıklı, iyi günlerde nice uluslararası sempozyumlarda görüşmek üzere.
Mut'tan mutlu mutlu Türkiye'ye selam diyorum ben öncelikle. Mut'ta olmak gerçekten mutluluğu çoğalttı, paylaştı. Hep beraber sanatın birleştirici ve iyileştirici gücüyle burada çok güzel anlar geçiriyoruz. Türkiye'nin gizli kalmış yerlerini görmekten, tanımaktan çok mutlu olduk. Birçok arkadaşımızla birlikte Mut'u resimlemek için buradayız. Buna öncülük eden belediyemiz, kaymakam, resmi kuruluşlar, bütün bizimle beraber olan, artık ajans mı diyoruz, Mut Ajansı geldiğimiz andan itibaren bizi yalnız bırakmadı. Her anda bizimle yan yana sanatın birleştirici gücüyle bir dostluk kurduk, bir köprü kurduk. Bu giderek çoğalacağına inanıyorum ben. Teşekkür ediyorum emek veren herkese. Buraya biz başka bir sanat etkinliği vasıtasıyla geldik. Çoğaltıyor, birleştiriyor, güzelleştiriyor. Muhammed İnce'yi de organizasyonda çok emek verdi. Gerçekten ince ince düşünülmüş detaylarla anı yaşadık. Başka bir sanat aracılığıyla buluştuk. Teşekkür ediyorum emeği geçen herkese.